Evet, kimlere veriyoruz? Sahra Hanım. Buyurun. Ee, daha önce de böyle bir kampanya yapmıştım. Öğrenci kardeşlerimizin böyle mutlu olması benim beni de mutlu ediyor. Ee, yaklaşık iki, şu an dünden beri iki yüz tane öğrenci, e, illerden, ilçelerden gelen öğrenciler var. Ee, kardeşlerimi böyle mutlu etmek, kardeşlerimin böyle mutlu olmaları beni de mutlu ediyor. Allah hepsinin başarılarını daim etsin. Ee, elimden geldiği kadar on beş tatil boyunca da devam et, devam etmeye devam edeceğim. Ya illerden, ilçelerden çok geliyorlar. Ya ben bu kadar beklemiyordum. Yani şu an iki yüz kişi oldu ya ve geçiyor da. Şu an kardeşlerimiz de mesela bugün pazar günü olmasına rağmen yani kardeşlerimiz e, yoğun bir ilgi gösteriyorlar. E, onlar hep mutlu olsun. Onların mutluluğu biz, benim mutluluğum. E, biz de bu çocukluğu yaşadık yani. E, bu mutluluk paha biçilmez. E, Allah hepsinin başarılarını daim etsin inşallah.